Merhaba arkadaşlar. Avrupa'daki sponsorluk olayını soran birçok kişi olmuş. Size şu şekilde açıklayayım. Avrupa'daki firmalarda genellikle başvurunuzu yaparsınız. Onlar size geçici bir sözleşme yollarlar. Siz bu sözleşmeyle konsolosluğa girip çalışma iznine başvurursunuz. Konsolosluk sizi inceler. Herhangi bir sıkıntınız yoksa çalışma izninizi verir ve siz de bundan sonra çalışma izninizi firmanıza yollayarak işte hangi ülke ise o ülkeye gidersiniz. Avrupa için genelde Almanya bu işte daha kolaylık sağlıyor. Ondan sonra Hollanda'da Amsterdam'ı deneyebilirsiniz. Zürih'teki firmaları deneyebilirsiniz İsviçre'de. Onun dışında İspanya bu aralar sıkıntılı Fransa'dan dolayı. İtalya'da da böyle pek bir firma duymadım ama Almanya firmaları ağırlıkla ihtiyaçlarını bu yollarla tamamlıyorlar. Hatta yanlış bilmiyorsam Hightech firması var Almanya'da. Hightech şu an eleman arıyor. Bununla ilgili sponsorluk için bu firmaya başvurabilirsiniz. Bunun gibi birçok firma var. Bu firmalara başvurabilirsiniz. Tabii ki EASA lisansınız varsa arkadaşlar ve ilgili firmada firmanın kullanabileceği bir uçak tipine sahipseniz bu tür başvurular yapıp şansınızı deneyebilirsiniz ve Avrupa'ya gidebilirsiniz.